Burada kaymaklı kadayıf var arkadaşlar. Selamünaleyküm usta, kolay gelsin.
Aleyküm selam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Arkadaşlar bu e, altın yüzük fırınından güzel simitler falan çıkıyor. Yani ekmekler falan çıkıyor. Taze taze. Gece on ikide simit yine çıkıyor. Yani saat birde on ikide simit çıkıyor. Taze, güzel hepsi. Ekmekleri de taze. Yani biz ailece sürekli buradan alıyoruz. Ekmek falan, simit. Burası arkadaşlar Koca Vezir olarak geçiyor. Burada konumuzla alakası yok biliyorum ama burada poşet, eldiven, ondan sonra tava, mava, çaydanlık, züccaciye, işte e, tamirci, zücca, e, şeyin e, beynim duruyor arkadaşlar bazen. Çaydanlık tamiri falan, bakın her yerde var. Emsan diye bir yer var. Şöyle gıda sanayi falan bir şeyler yazıyor. Şırdancı Kemal, evet, sokak lezzeti dedik. bin dokuz yüz altmış beşten beri varmış. Fazla içeriği göstermek istemiyorum. Yanlış anlamasınlar diye. Güzel bir yer. Şöyle göstereyim. Şöyle Sultan Döner buldum arkadaşlar bir tane Koca Vezir'de. Döneri güzel benziyor. Döneri güzele benziyor. Tavuk dürüm altmış beş T L'ymiş. Fiyat uygun. Başka yerlerde seksen T L. Burada fiyat uygun yani. Döner yemek isteyenler buraya gelip yiyebilir. Ben, ben daha önce tatmadım ama bence bir deneyin yani. Arkadaşlar burada çerezci mi ararsınız? Kestaneci mi? Ondan sonra etçi mi? Mı? Kasap mı? Yani bu Koca Vezir'e girdiğinizde gerçekten ne isterseniz bulabilirsiniz burada. Yani mobilya mı istiyorsunuz var, televizyon mu istiyorsunuz var. Ondan sonra motor mu istiyorsunuz var, sokak lezzeti mi istiyorsunuz var. Gerçekten çok güzel bir yer bu Koca Vezir ya. Koca Vezir'e geldiğimde kendimi böyle gerçekten bakın, hani bu Hindistan'ın kalabalık sokakları var ya, öyle bir yerde hissediyorum. Ama arada çok fark var <laughs> Hindistan'la tabii ki. Burası temiz yapıyor. Hindistan çok pis. Bir can döner var arkadaşlar.
Evet. Döner altmış T L'ymiş. Fiyat uygun. Yani az önce gittiğim yerde altmış beş T L'ydi. Burada altmış T L. Ba-, e, bundan önceki yerlerde seksen seksen beş T L'ydi. Fiyat uygun. Arkadaşlar şöyle anında sıcak tatlı diyor. Abimiz hemen sıcak tatlıyı çıkarıyor, veriyor. Koca Vezir'de güzel bir yer. Gelin. Evet arkadaşlar, şimdi Bedo'ya geldik. Şimdi bu sokak lezzeti deyince Bedo'da hepsi var. Şırdanmış, kırk katmış, ondan sonra sakatatların çoğu var burada. Çorbaymış. Gerçekten çok güzel lezzetleri var Bedo'nun. Yani akşamleyin burası oturacak yer bulamazsınız. Çok kaliteli, çok temiz bir yer. Yani gerçekten buraya gelmenizi isterim. Fiyatlar biraz cep yakabilir ama güzel yani. Kaliteli bir yer. Buradan çıktıktan sonra Katmerci Dayı'ya gelin. Güzel bir tatlı yiyin. Kaymaklı kadayıf, baklava, ne isterseniz. Güzel tatlıları var.